Değerli kardeşlerim, hepinizin bildiği üzere alışverişler peşin olarak yapılabilmektedir. Fakat bununla beraber taksitli dediğimiz, yani birkaç ay süren bir alışveriş de piyasada mevcuttur. Peki taksitli alışveriş, diğer adıyla vade farkı, yani peşin olarak satılan bir malın, diyelim yüz lira olan bir malın taksitli fiyatının, yani vade farkı fiyatının yüz elli lira olması caiz midir? Değerli kardeşlerim, dinimiz en başta konuşulan paranın belli olmasını şart koşmaktadır. Eğer kişi kaç ayda ne kadar para ödeyeceğini biliyorsa bu şartlarda taksitli alışveriş, diğer adıyla vade farklı alışveriş caizdir.